Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar, ben Gül. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çamaşır makinemizin deterjan çekmecesini temizleyeceğiz. Deterjan bölmesinde birçok farklı deterjan kullanıyoruz. Sıvı deterjan, toz deterjan, yumuşatıcı ve bu deterjanlarda çekmecenin üzerinde küfler, lekeler, kalıntılar bırakabiliyor. Yumuşatıcı bölmesine bastırarak deterjan çekmecesini çıkardım. Şimdi deterjan gözünü bir kontrol edelim. Çamaşır makinemizin deterjan gözü de temizlemediğimiz takdirde zamanla küfleniyor, kireçleniyor ve bu hale geliyor. Öncelikle deterjan çekmecesini temizleyerek işe başlayabiliriz. Üzerinde bulunan kireçleri, kirleri şöyle yakından bir kez daha göstermek istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi malzeme kısmına geçiyorum. Kireçler ve küfler için en etkili olan madde sitrik asit, yani limon tuzudur. Limon tuzunu öğütülmüş olarak da alabilirsiniz. Dilerseniz evinizde kendiniz de öğütebilirsiniz. Ölçü olarak çorba kaşığı kullanıyorum. üç çorba kaşığı dolu dolu limon tuzunu deterjan çekmecesinin üzerine boşaltıyorum. Kireçler ve küfler üzerinde etkili olan diğer bir deterjan ise Arap sabunu. Kendi kapağı ile deterjanımızdan bir miktar alarak deterjan çekmecesinin üzerine boşaltıyorum. Küfleri yok etmek için kullanabileceğimiz diğer bir malzeme ise kabartma tozu veya karbonat. Küfler bakterilerden oluştuğu için karbonat veya kabartma tozu bakterileri yok eder. Son olarak bu malzemelerin üzerine kola boşaltıyorum. iki su bardağı kadar kolayı deterjan çekmecesinin üzerine boşaltalım. Neden kola kullandım? Kolanın kireçleri, küfleri çözme etkisi var. Bildiğiniz gibi tuvaletlerde, klozetlerde kola kullanımı oldukça yaygındır. Bunun nedeni ise kolanın kireçleri, sarı lekeleri ve küfleri çözme gücü olduğu içindir. Malzemelerimiz tepkimeye başladı fark ettiğiniz gibi. Bu şekilde yarım saat bekletebiliriz. Bekleme esnasında kirler, kireçler ve diğer küfler yumuşayacak ve çıkması daha kolay hale gelecektir. Bekleme süresini muhakkak uygulayalım. En azından on beş yirmi dakika kadar bekleme yapabiliriz. Daha sonrasında eski bir bulaşık süngeri ile yavaş yavaş bastırarak deterjan çekmecesini temizleyebiliriz.
Bu temizliği yaparken ellerimize muhakkak tek kullanımlık eldiven kullanalım. Deterjan bölmesindeki bu kireçler, küfler bakterilerden oluştuğu için ellerimizin zarar görmesine izin vermeyelim. Bunun dışında sitrik asit yani limon tuzu ellerimizin üzerinde kaşıntı yapabiliyor, biraz rahatsız edici olabiliyor. Bunu önlemek için de yine eldiven kullanmaya dikkat edelim. Kullanmış olduğum bu deterjanların çok rahatsız edici bir yönü yok. Bunu isteyen herkes rahatlıkla kullanabilir. Özellikle astım alerjisi olanlar veya solunum yolu rahatsızlığı olanlar da bunu kullanabilirler. Yalnız burada limon tuzunun kokusuna dikkat etmek gerekiyor. Limon tuzu biraz rahatsız edici olabiliyor. Bunun için de maske kullanabiliriz. Deterjan çekmecemizde ulaşamadığımız yerler olabiliyor. Eski bir diş fırçası ile ulaşamadığımız yerleri temizleyebiliriz. Bazen diş fırçasının da ulaşamadığı yerler olabiliyor. Küçük noktalar, küçük yerler olabiliyor. Onları da kulak çubuğu ile temizleyebiliriz. Kulak çubuğu her tarafa girebilir. Küçük noktaları, küçük yerleri temizleyebilir. Deterjan bölmemizin çok fazla küflenmemesi için, kireçlenmemesi için ne yapmamız gerekiyor? Deterjan gözüne çok farklı deterjanlar kullanıyoruz. Toz deterjan, sıvı deterjan, yumuşatıcı. Bunun dışında ağır kimyasallar kullananlar da var tabii ki. Ağır kimyasalları da kesinlikle çamaşır makinemizde kullanmayalım. Deterjan bölmemizde deterjan kalıntıları kaldığı için bu zamanla kireçlenmelere, tortulanmalara ve küflenmeye neden oluyor. Küflenmenin en büyük nedeni ise deterjan bölmesinin ıslak kalmasıdır. Yani kurumamasıdır. Islak kalmış olan bir deterjan gözü küflenmeye mahkumdur. Kireçlenmenin yoğun olduğu bu bölgelere deterjanlı karışımdan bu şekilde bir miktar alarak bir süre daha bekleyebiliriz. Kireçler bu şekilde yumuşayacaktır. Daha sonrasında tekrar temizlemeye devam edelim. Temizledikten sonra da güzelce bir durulayalım ve güneşli bir ortamda kurutalım. Dilerseniz kuru bir bez ile kurulayarak tekrar açık havada biraz daha kurumasını sağlayalım. Ama muhakkak açık havada bir havalandırmaya dikkat edelim. Çamaşırları yıkadıktan sonra da deterjan bölmesini biraz aralık bırakarak kurumasına izin verelim. İçerisindeki deterjan kalıntılarını nemli bir bez ile temizleyelim. Her yıkamada temizlediğimiz zaman deterjan kalıntısı kalmaz, kireçlenmez, tortulanmaz ve küflenmez.
Kullanmış olduğumuz bu deterjanlı karışım ile deterjan gözünü de aynı şekilde temizleyebiliriz. Eski bir bulaşık süngerini yine bu malzeme ile ıslatarak deterjan gözünü bu şekilde temizleyebiliriz. Deterjan gözünün her tarafını ıslatarak yine bir bekleme uygulayabiliriz. Yarım saat kadar bekleme uygularsak kireçler, küfler yumuşayacaktır. Daha sonrasında böyle bir toz deterjanım var. Mutfakta kullanmış olduğumuz bu toz deterjan güzel bir kireç çözücü, leke çözücü, küf çözücü bir madde. Bununla da yine kireçlere böyle hafif hafif bastırarak küfleri, kireçleri, sarı lekeleri çıkartabiliriz. Ulaşamadığımız yerlere yine diş fırçası kullanabiliriz. Makinemizin bu temizliğini yaparken sert cisimlerle temizlememeye dikkat edelim. Özellikle bıçak ile bu kireçleri temizleyenler var. Bu makinemize zarar verir. Herhangi bir yerini parçalayabilirsiniz. Kesinlikle bıçak ile bu kireç temizliğini yapmayalım. Temizleme işlemi bittikten sonra da yine süngerimizle güzelce bir durulama uygulayalım. Videomun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Video ile alakalı düşüncelerinizi de yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.